Güniz'in Sedat'ı öldürmesiyle Hamdi rahat bir nefes alacak olsa da kraliçenin kararıyla Hamdi ve Korkut karşı karşıya gelecekler gibi gözüküyor. Bu karar Suat'ın yaptığı plan ile şimdilik açıklanmayacak olsa da Korkut'u zorlu bir süreç bekliyor. Korkut kardeşini kaçıran Suat ve özellikle Volkan'dan bunun hesabını soracak olsa da kraliçenin kararının açıklanmasının ardından Hamdi ile yaşanacak sorunları kolay kolay aşamayacaklar gibi gözüküyor. Ayrıca Suat'ın ağanın aşiretiyle ortak çalıştığını da unutmamak gerekiyor. Başkana söz veren ve yemin eden Korkut, bakalım silahına davranmadan bu sorunları nasıl aşacak izleyip göreceğiz. Teşkilatın yaptığı akıllıca plan sayesinde kraliçeyi yakalamaya çok yaklaşmış olsalar da bu plan Selen tarafından ifşa edilecek. Selen operasyon esnasında kraliçeye haber vermek üzereyken onu kontrol etmek için Nazlı gelmişti. Selen yakalanma pahasına da olsa kraliçeye haber verecek fakat bu süreçte Nazlı ile yaşayacakları merak konusu olacak. Bakalım Selen tüm riskleri göze alıp Nazlı'dan kurtulabilecek mi, izleyip göreceğiz. Altay ve Neslihan ile alakalı gelişmelere geçmeden önce ailesiyle yaşayacaklarına kısaca bir değinelim. Altay, aile avukatlarının ölmesini ve babasının dediklerini hala idrak edememiş olsa da ilerleyen bölümlerde bunlarla alakalı başı bayağı bir ağrıyacak gibi gözüküyor. Özellikle Tufan'ın Amerikalılar ile yaptığı görüşmenin ardından babasından da kurtulması gerektiğini ve eğer vasiyet açıklanmadan önce babasını öldürürse Tufan tüm bu gücü tek başına sahip olacak ve bu durumda ülkeyi büyük bir kaosa sürükleyecek. Elbette bu yaşanacak olayların ardından Altay da babasını dinlemediği için büyük pişmanlık yaşayabilir. Ayrıca Selen'in de yakın bir zamanda ifşa olacağını ve Altay'ın bu oyunları yavaş yavaş çözeceğini düşünüyorum. Bakalım Altay babası ölmeden önce gerçekleri görebilecek ve her şeyi tersine döndürebilecek mi? Bekleyip göreceğiz. Altay ve Neslihan arasında gelgit yaşanmaya devam ediyor ve bunun nedeni ise Neslihan'ın konumu ve geçmişte yaşadığı kayıplar elbette. Özellikle bu tarz görevlerde bir insana aşık olduğunuzda büyük zafiyet yaşarsınız ve o kişi öldüğünde psikolojik olarak kendinizi kaybedersiniz. Neslihan'ın ise uzun zamandır bu görev için yetiştirildiğini ve devlet aklıyla büyütüldüğünü hatırlamamız gerekiyor. Her ne kadar ikisi de birbirinden hoşlansalar da aralarında uzunca bir süre yakınlaşma olmayacak gibi gözüküyor. Ayrıca Altay göreve getirildiğinde başkan tarafından Altay'a bir yüzük verilmişti ve bu yüzüğün anlamını geçtiğimiz sezon Ömer'in katip annesi anlatmıştı. Bu yüzük emanetçilere verilir ve her ne sebeple olursa olsun onu korumaya ve onun için ölmeye yemin etmek demekti. Aynı sahnede Neslihan ise bu yüzüğü taşıyan herkesin öldüğüne işaret etmişti. Yani ilerleyen bölümlerde veya sezon, sezon sonuna doğru Altay Neslihan'ı korurken ölebilir. Bunu da spoiler olarak sizlerle paylaşmak istedim. Neslihan'ın Altay'dan uzak durması aslında onu korumak için olduğunu ve görevinden ötürü böyle bir zafiyete düşmemek istemesinden ötürü olduğunu düşünüyorum. Sizler de bu konu hakkında yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğeni atarak da bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.